Sıcak, yumuşacık kurabiyeleri, çıtır şekerlemeleri, kadifemsi kekleri, dondurmayla tepeleme doldurulmuş vafle külahlarını hayal edin. Ağzınız sulandı mı? Tatlı mı canınız çekiyor? Neden? Beyinde neler oluyor da şekerli yiyecekleri karşı koyulamaz kılıyor? Şeker, karbonhidrat adı verilen bir molekül sınıfını tanımlamak için kullanılan genel bir terimdir ve çok çeşitli yiyecek ve içeceklerde bulunur. Satın aldığınız tatlı ürünlerin etiketlerine bir bakın. Glukoz, fruktoz, sükroz, maltoz, laktoz, dekstroz ve nişasta hepsi birer şeker türüdür. Yüksek fruktozlu mısır şurubu, meyve suyu, ham şeker ve bal da öyle. Ve şeker sadece şekerlemelerde ve tatlılarda bulunmaz. Aynı zamanda domates sosuna, yoğurda, ne kuru meyveye, aromalı sulara veya granola barlara da eklenir. Şeker her yerde olduğuna göre beynimizi nasıl etkilediğini anlamak önemlidir. Şeker dilinize değdiğinde ne olur? Ve az miktarda şeker yemek daha fazlasını istemenize neden olur mu? Bir ısırık mısır gevreği alırsın. İçindeki şekerler, dildeki tat tomurcuklarının bir parçası olan tatlı tat reseptörlerini aktive eder. Bu reseptörler beyin sapına bir sinyal gönderir ve oradan da sinyal ön beynin birçok bölgesine, bunlardan biri olan serebral kortekse dallanır. Serebral korteksin farklı bölümleri farklı tatları işler. Acı, tuzlu, umami ve bizim durumumuzda tatlı. Buradan itibaren sinyal beynin ödül sistemini aktive eder. Bu ödül sistemi beynin birkaç farklı bölgesine yayılan bir dizi elektriksel ve kimyasal yoldan oluşur. Karmaşık bir ağdır ancak bilinçaltında tek bir soruya yanıt bulmamıza yardımcı olur. Bunu tekrar yapmalı mıyım? Büyükannenin çikolatalı kekini tattığınızda hissettiğiniz o sıcak, hoş his, ödül sisteminizin "hmm, evet" demesidir. Ve bu sistem sadece yiyeceklerle aktive olmaz. Sosyalleşme, cinsel davranış ve uyuşturucular, ödül sistemini aktive eden şeyler ve deneyimlerden sadece birkaçıdır. Ancak bu ödül sisteminin aşırı aktive edilmesi bir dizi talihsiz olayı başlatır. Kontrol kaybı, istek, arzu ve şekere karşı artan tolerans. Şimdi tekrar gevrekten aldığımız lokmaya dönelim. Bu lokma midenize, oradan da bağırsaklarınıza doğru yol alır. Ve tahmin edin ne var? Burada da şeker reseptörleri var. Bunlar tat tomurcukları değil ama beyninize tok olduğunuzu ya da vücudunuzun yediğiniz fazla şekeri işlemek için daha fazla insülin üretmesi gerektiğini söyleyen sinyaller gönderirler. Ödül sistemimizin ana para birimi dopamindir. Bu önemli bir kimyasal ya da nörotransmitterdir. Ön beyinde birçok dopamin reseptörü bulunur ancak bunlar eşit şekilde dağılmamıştır. Bazı bölgelerde yoğun reseptör kümeleri bulunur ve bu dopamin merkezleri ödül sistemimizin bir parçasıdır.
Alkol, nikotin veya eroin gibi uyuşturucular dopamin seviyesini aşırı derecede yükseltir ve bu da bazı insanların sürekli olarak o yüksekliği aramasına yol açar. Başka bir deyişle bağımlı olmak. Şeker de dopamin salınımına yol açar, ancak uyuşturucular kadar şiddetli değildir. Ve şeker, dopamin salgılatan yiyecekler arasında nadir bulunan bir maddedir. Örneğin brokolinin hiçbir etkisi yoktur. Bu da muhtemelen çocuklara sebze yedirmeyi neden bu kadar zor bulduğumuzu açıklar. Sağlıklı yiyeceklerden bahsetmişken, diyelim ki acıktınız ve dengeli bir öğün yemeye karar verdiniz. Yemeğinizi yersiniz ve ödül sistemi merkezlerinde dopamin seviyeleri aniden yükselir. Ama aynı yemeği üst üste birçok gün yerseniz, dopamin seviyeleri giderek daha az yükselir ve sonunda sabitlenir. Çünkü yiyecek söz konusu olduğunda beyin yeni veya farklı tatlara özel bir dikkat gösterecek şekilde evrimleşmiştir. Neden? İki sebep var. Birincisi, bozulmuş yiyecekleri tespit edebilmek için. İkincisi ise diyetimizde ne kadar çok çeşitlilik olursa ihtiyacımız olan tüm besinleri alma olasılığımız o kadar artar. Bu çeşitliliği sürdürebilmek için yeni bir yiyeceği tanıyabilmemiz ve daha da önemlisi yeni yiyecekler yemeye devam etmeyi istememiz gerekir. Ve işte bu yüzden bir yiyecek sıkıcı hale geldiğinde dopamin seviyesi sabitlenir. Şimdi tekrar o yemeğe dönelim. Peki, sağlıklı ve dengeli bir yemek yerine şeker açısından zengin bir yiyecek yerseniz ne olur? Eğer nadiren şeker yiyorsanız ya da bir seferde çok fazla yemiyorsanız etkisi dengeli bir yemekle benzerdir. Ama çok fazla yerseniz dopamin tepkisi sabitlenmez. Başka bir deyişle çok fazla şeker yemek ödüllendirici hissettirmeye devam eder. Bu şekilde şeker biraz da olsa bir uyuşturucu gibi davranır. İnsanların şekerli yiyeceklere bağımlı gibi görünmesinin bir nedeni de budur. Şimdi o farklı şeker türlerinin hepsini tekrar düşünün. Her biri benzersizdir. Ancak herhangi bir şeker tüketildiğinde beyinde ödüllendirici bir his uyandıran bir domino etkisi başlatır. Çok sık ve çok fazla olursa işler kontrolden çıkabilir. Yani evet, aşırı şeker tüketimi beyninizde bağımlılık yapıcı etkilere sahip olabilir. Ancak arada bir bir dilim kek yemek size zarar vermez.